Kocaeli sınırında bulunan Avrupa'nın en büyük doğal yaşam parkı olma özelliğindeki Ormanya, İstanbul'a yaklaşık 1,5 saat uzaklıkta. Ormanya'ya giriş ücretsiz. Bu yetmezmiş gibi içerisinde 67 türde 768 adet hayvanın bulunduğu hayvanat bahçesine girişi de ücretsiz yapmışlar. Neredeyiz bugün anneciğim?
Ormanya'dayız.
Burayı beğendin mi?
Beğendim.
Neler gözlemledin baktığında? Neler gördün? İlk girişte dikkatini çeken ne oldu?
Kuş yuvaları.
Kuş yuvaları yapmışlar değil mi kuşlar için? Çok güzel.
Evden çıktık, bir saatte Ormanya'ya geldik. Bir saatte gelinebilecek güzel lokasyonlardan biri.
Avrupa'nın en büyük yeri.
Aynen.
Öyle mi?
Evet öyle.
İşte Hobbit evleri vardı. Hobbit evlerini falan gezdim.
Kime kime? Başka kime? Kara kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Balta kesti.
Balta nerede?
Fiyatlar çok ucuz burada. Çay 1,5 lira. İşte çok güzel bir kek vardı. Cupcake, o 5 lira. Yani normalde bu İstanbul sınırları içerisinde olsa herhalde bunların herhalde 2 ya da 3 katı para verirsiniz.
Ya da 10 lira falan verirsiniz.
Ama burada küçük küçük böyle kulübeler yapmışlar. Aynen değil mi Çınar? Ama en azından fiyatlar uygun olduğu için insanın hoşuna gidiyor ve şaşırıyorsun yani İstanbul'dan gelip bu kadar ucuz olmasına şaşırıyorsun. Sanki bedavaymış gibi <laughs> geliyor her şey.
Bedava.
Resmen bedava gibi yani.
Hobbit elleri var.
Birileri var mı baba?
Yok.
Kimse yok herhalde. Kapıyı çal.
Yok.
Çocuklar için oldukça eğlenceli ve hayal dünyalarını genişletici bir alanda Hobbit evleri bulunuyor. 10 Ocak 2020 tarihinde vizyona giren BKM yapımı Gamonya Hayaller Ülkesi filminin çekimleri de Ormanya'da yapılmıştır.
Şirin Baba. Şirin Baba. Gel.
Bilmiyor bu bana.
Sevdirir. Şekerini almaya çalışıyor.
Burada da var.
Çınar bize anlat, bunlar ne?
Kanguru.
Evet. Nerede yaşar kangurular? Ana vatanı neresidir biliyor musun?
Avustralya.
Hı hı.
Yavrusu var.
Çok güzeller değil mi?
Siyah yavru var. Siyah var. Baba.
Çınar hepsi senin yanına geldi. Farkında mısın?
Farkındayım, şekerimi almaya çalışıyorlar.
Şeker kokusu alıyorlar elinde. Çok güzelsiniz ya. Bak.
Canlar.
Bütün bir gün geçirmek isteyenler için kamp ve çadır alanları bulunuyor. Çadır alanında WC, elektrik ve su hizmetleri de sunuluyor.
Çınar o ne?
Bir uyarı, Ormanya pazartesi günleri bakım olduğu için kapalı. Çınar gel, çok yaklaşma, buraya gel.
Çınar zebrayı görüyor musun?
Tamam. Burada bir ördek var. Boyu uzun böyle boğazı.
Kuğu oğlum o, kuğu kuğu.
Kuğu var.
Hı.
Her şey bedava ya da çok ucuz demiştik.
Açmıyor mu?
Bisiklet kiralamanın saati de sadece 1 TL.
Geç sen onun yanına geç.
İstanbul'da kişi başı fahiş fiyatlar ödemeye alışmış bizler Kocaeli Belediyesi'ni ayakta alkışlıyoruz.
Şu anda iki tane hayvanın kavgasını yakaladık. Gördüğünüz gibi dişileri için kavga eden iki tane, bu kuş türünün adını bilmiyorum ama fena kavga ediyorlar. Çınar sen ne diyorsun Çınar? Evet Çınar.
Bence siyah ördek kazanacak.
Heh. Siyah ördek mi kazanacak?
Evet.
Fena kavga ediyorlar oğlum.
Çınar değmez de.
Ya bir kız için değmez.
Değmez. Kavga etmeyin, değmez diyorum.
Değmez de. Zarar vermeyin birbirinize de Çınar.
Yapmayın, ayrılın.
Zarar vermeyin birbirinize.
Gel buraya gel Çınar. Üzerine su sıçrar.
İşte burası böyle National Geographic gibi. Burada her türlü aksiyon mevcut. Gördüğünüz gibi. Evet.
Burası vahşi yaşam alanı.
Neler var?
Burada mesela geyik var.
Geyikleri biraz gösterebilir misiniz bize?
Evet.
Hepsi bize bakıyor. Selam.
Burada doğal yaşam parkında şey yapmışlar böyle vahşi hayvanlara özel bir alan yapmışlar. Ama gerçekten güzel yapmışlar.
Vahşi hayvanlar özel bir alan.
Alanları çok geniş.
Beklemeyelim.
İstanbul'a sadece bir saatte gelebildiğim bir alan yani.
Bunlar baba,
Değer ama hafta sonu burası çok kalabalık olur bence ya, sence?
salıncakta almış.
Evet, hafta içi gelinmesi daha iyi.
Baba.
Şöyle
Kesin. Sevgili ailemle birlikte bir okul kaçamağı yaptık aslında.
<laughs> Çınar bugün okula gitmedi.
En çok hangi hayvanı beğendin Olçun?
Zebra ve at.
Ben de zebrayı çok beğendim ya. İnanılmaz.
Ben de lemurları beğendim. Çok tatlılardı.
Lemurları da beğendim. Ben bütün hayvanları beğendim.
Neredesiniz? Çınar.
Çınar'cığım.
Bugünkü gezimizden memnun kaldın mı? Anlat bize.
Kaldım.
Evet, anlat.
Çınar burada yılkı atlarını gördük, geyikleri gördük.
Ya bana dedi.
Zebra. Ha, anlat babam.
<laughs> Anlat.
Geyikleri gördük, zebraları gördük.
Biraz yüksek sesle.
Var.
Çok güzel bir hayvanat bahçesi burası.
Tavsiye ediyor musun herkese?
Evet.
Bir daha söyle. Gel yaklaş.
Çok güzel bir hayvanat bahçesi burası.
Hı.
Herkese tavsiye ediyorum.
Evet, Ormanya'dayız. Çok güzel bir yer. Bol oksijen, doğa, hayvanlar. Ama çok geç gelmişiz buraya. Bir saat 5 oldu. Şimdi çıkmamız lazım. 5'e kadarmış burası. Bir dahaki sefere daha erken gelip daha çok yerini keşfetmeyi düşünüyoruz. Herkese tavsiye etmiyoruz. Herkes gelmesin çünkü herkes <laughs> gelince burası çok kirlenebilir. Kimse olmadığı için belki de bu kadar güzel.